İkinci bölüm yeni serinin şu an yapıyorum arkadaşlar. Sizler tabii bu videoyu izliyor olacaksınız. Evet, Kitana ile başlamıştık. Kitana ile bitiriyoruz arkadaşlar. En iyi Kitana'yı seçeceğiz ve videonun sonunda da bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yaptığınız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. O halde herkese keyifli vakitler diliyorum arkadaşlar. Şimdi önce Edenian'la başlayacağız arkadaşlar. Edenian Kitana ile başladık. Birinci yeteneğimizle hop hemen yirmi bin, güzel. Hop tamam. Bloğunu bitiş yapamadım, geçemedim. Hop. Umarım arkadaşlar herkes ilk bölümü sevmiştir ve ilk serimiz oldu hatta. İlk serimize de başladık. Umarım herkes bol bol sever. Bu arada kapı çarpıyor arkadaşlar, kusura bakmayınız. Evet, blind attık. Bu bizim Cage'in Brutality olabilir mi? Brutality seti sayesinde arkadaşlar. Hop. Bu arada şimdi size şeyimi de göstereceğim arkadaşlar. Size, ne derler onu, pasif mi derlerdi? Öldürme. Sen çok iyisin. Bakın şimdi. Hop, hiçbir şey yapamıyor. Hop. Evet. Sersemletmeyi de alamıyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu cancel diyelim. Hop, şimdi hop kendi kendine ölecek. Bam. Ah be. yüzde biri de kaldı. Evet. Edenian Kitana'nın her şeyi çok iyiydi arkadaşlar. Savunma da güzeldi. Saldırısı da kötü değildi arkadaşlar. Şimdi Monfur Kitana'nın saldırısı çok olacak arkadaşlar. Çünkü kendisi maksimum oldu. Sadece Ascend yok arkadaşlar. Onun haricinde her şeyi çok güzel. Evet, şimdilik. Bu arada hız açısından da arkadaşlar Edenian Kitana birinci sırada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi birinci yeteneğimizi <laughs> atacaktım. Ne yazık ki atamadım. Ama şimdi atarız arkadaşlar. Sorun değil. Hop seksen beş bin. Çok iyi. Sağlığımız da yüz kırk binmiş. Onu da yeni fark ettim ha. Evet. Güzel. Şimdi Goro'dan da bize saldırı geliyor. Onu da göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Yine Edenian'a geçelim. Şimdi tekrardan Kitana sana geçiyorum. Bakın bu arada burada biz çok avantajlıyız. Neden mi? Hop bak. Haha.
Stop.
Evet ama dikkat edelim ya. Yanlışlıkla e, ne derler onu, koruyucumuzu kapatıp da büyük bir hasar almayalım. Bakarsın abi komboyu çıkar herkes. Yalnız kombolarını süper yapmışlar. Çok beğendim gerçekten. Hop yine yapamadık. Ah be, geciktim. Sorun değil abi. Sorun değil. Orada seksen k sağlığımız var. Ee, Cage'in kostümü sağ olsun. Hop on bin buradan. Hop otuz k vurduk. Yaparsın. Sen yaparsın ya. Evet. Hop güzel.
Hadi bakalım. E, deneyelim deneyelim. Oh güzel. Bak bunu hemen iptal ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Yansıttık. Oha, yansıtabiliyoruz. Bu çok güzel bak. Hop. Çok güzel. Yaparız yaparız yaparız. Hop. Ah be. Daha Kintaro var ama. Hop güzel. Tamam. Hiçbir sorun değil. Hiçbir şekilde sorun olmaz bu. Zaten hop. Au, au, oo, bak bu Block Breaker. Oha, bunun ben Block Breaker olduğunu sanmıyordum ha. Çünkü ilk den ilk e, denediğimde hani kullanamamıştım arkadaşlar. Block Breaker olduğunu sanmıyordum bunu. Ama bu güzel oldu. Güzel güzel bize bir büyük bir avantaj sağlayacak. Bu arada Silver Kitana'yı denemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, zorlu kısımlar olduğundan dolayı, artık içeriklerimiz zorlaştığından dolayı Silver'ları sadece destek maksatlı kullanacağımızdan ötürü ben Goro'ya getirdim Silver Kitana'yı getirmek yerine. Şimdi Morphin Kitana'yı deneyelim. Bundan sonra e, en iyi Kitana'yı seçelim arkadaşlar. Hop bam. O Jason. Ne haber? Of. Ölümcül vurur muydun sen? Çok güzel oldu bak ha. Of, güçlendirmeyi Goro çaldı adam ya. Her ne kadar bir şey yapmıyor olsa da <laughs> yine çaldı. İşte eğer iyileşmeyi açıyorlarsa bu da çok avantajlı olacak. Hop, yalnız Raiden'ın barına bakın. Hop bam. Şu an çok kötü bir oynanış sergiledim. Hop, ama öleceği için <laughs> ama ama ne yazık ki. Tamam. Of abi ya. Bu arada bilir misiniz bilmiyorum ama önceden e, bütün Jason'lar üç kez diriliyordu arkadaşlar. Gerçekten en tilt edici olaydı ya. Düşünsene. Karşına üç tane Jason geliyor ve üçü de üç kez diriliyor. Ya Death Mark kullanacağız ya da dirilmelerine izin vereceğiz. Bilmiyorum. Şimdi abi geldik mi en önemli kısma? Şimdi arkadaşlar bana kalırsa şöyle gelelim. Kitanaların hepsi burada mı? Kitana diyelim. On to a past life. Evet. Bana kalırsa Assassin Kitana en güçlü Kitana bakın. Neden mi arkadaşlar? Şimdi şöyle söylemek gerekirse aslında tüm Kitana'ların oynanacak yerleri var. Dead Kitana ve Circle Kitana hayatta kalmada kullanılır. Ve yanına Assassin Kitana geldiğinde de bu üçlü hayatta kalma modunda çok büyük performans sergileyecek. Bana kalırsa bu kendi şahsi denediğim tecrübelerimin bana düşündürttüğü bir cevap olacak. Assassin Kitana en güçlüsü abi. Çünkü giriş yaptığınızda rakibimizi kanatıyoruz. Kritik hasarları bağışıklıyız. Ee, ondan sonracığıma e, ikinci yeteneğimizin bize güç katması, bu da çok iyi. Bana kalırsa en güçlü Kitana takımı nasıl olur derseniz en güçlü Kitana takımı Böyle olur abi. Neden mi? Bize güç barı verecek. Ondan sonra Kitana'yla giriş yaptığımızda yine az bir şeyde güç barımızı dolduracağımızdan dolayı ikinci yeteneğimize gideriz abi. Kullanırız güçlendirmeyi. Ondan sonra ne yaparız abi? E, eşyalarınız da çok güçlüyse eşyalarınızdan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel bir şekilde kombolarınızı yaparsınız. Rakibini öldürürsünüz. Sonra isterseniz Day of Kitana'ya geçersiniz abi. Bir de öyle yok edersiniz. Yani benim şahsi fikrim bu. En güçlü Kitana bence Assassin Kitana abi. Ondan sonra diyecek başka bir şeyim yok. Her farklı sinerjilerle de siz bu takımı ekstra güçlendirebilirsiniz. Arkadaşlar senelerce ben Mortal Kombat oynadığımdan dolayı kendi e, tecrübelerimin hepsine dayanaraktan sizlere güzel bir rehber videoları çıkartmaya çalışıyorum. Umarım sizler de seversiniz rehber videolarımı. Dediğim gibi en güçlü Kitana takımı böyle oluyor ve en güçlü Kitana ise arkadaşlar Assassin Kitana. Çünkü kritik hasar almaması kesinlikle onu güzel kılıyor abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada ikinci rehberi de siz seçmeniz gerçekten güzel olur. Hangi kartın en iyisini seçmeye çalışalım. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat etmeyi unutmayınız.